Selam arkadaşlar. Bu dersimizde inheritance yani miras alma konusuna geçiş yapıyoruz. Miras alma ya da diğer ismiyle kalıtım, nesne tabanlı dillerde bir sınıfın başka bir sınıfa özelliklerini veya operasyonlarını aktarmasını sağlar. Yeni bir proje oluşturup kod üzerinden konuyu anlatmış olalım. Öncelikle kedi ve köpek isimli class'larımızı oluşturalım. Kedinin özelliklerinde türü, yaşı, cinsiyeti ve adı olsun. Aynı özellikler köpek class'ında da olsun. Baktığımızda aslında kedi ve köpekteki tüm özellikler ortak ve bu iki canlı türü de hayvanlar alemine bağlı. Ben bu yüzden Animal isminde bir class oluşturup Cat ve Dog class'larını da Animal class, class'ından türeteceğim. Tüm özellikleri Animal class'ına aktarıyorum. Türetmek için class adının yanına base class'ımız yani parent class'ımızın adını yazıyoruz. Aynı şekilde dog class için de yapıyorum bunu. Böylelikle parent class'taki tüm özellikler alt sınıfa yani kedi ve köpeğe aktarılmış oldu. Buna bakmak için de nesne örneğini oluşturacağım. Kedinin cat nokta dediğim zaman kediye ait tüm özellikler geldi. Fakat kedinin içerisinde normalde böyle bir özellik yok. Bizim base class'ımızdan gelmiş oldu. Ben mesela bunu kaldırayım bir. Cat nokta dediğim zaman herhangi bir şey gelmiyor. Geri alacağım. Hatta kedi ve köpeğin farklılıklarını göstermek için de seslerini ekrana yazdıralım. Ben bunun için parent class'ını virtual method olarak oluşturacağım. Türetilmiş class'larda da bu metodu override ederek kedi ve köpeğin sesini ekrana yazdırmış olacağız. Bunun için animal class'ıma geliyorum ve bir tane virtual metot oluşturacağım.
Diyelim ki buna da hatta animal sound olsun. İçi şu an boş kalsın. Hatta şöyle yapalım. Şu şekilde boş kalsın. Şimdi cat class'ıma geldim. Bu virtual metodumu, animal sound'ı yani ben override ederek ezeceğim. Yani burada kedinin sesini ekrana yazdırmış olacağım. Bunun için de public override animal sound diyorum. Burada da diyelim ki miyav. Burada da override yapacağım. Son olarak da kedi ve köpek class'larımızın nesne örneklerini oluşturup ekrana çıktılarını yazdıralım. Hatta burada kedi oluşturmuştuk. Şöyle yapalım. Type'ına tekir diyelim. Yaşına integer değerde, pardon, yedi diyelim. Name'ine de Deniz diyorum ben. Çevremde Deniz'de bir kedi var. Sonrasında dog için aynısını yapalım. Type'ın, type'ına, türüne Beagle diyorum ben. Name de Paşa olsun. Bunları da ekrana yazdıralım. Diyelim ki kedi bilgileri nokta name türü. Aynısını köpek için yapacağım.
Ekrandaki çıktıya bakalım. Inheritance örneğimiz bu şekilde. Son olarak önemli bir durum ise bir class bir sınıfı en fazla bir kere miras alabilir. Bunu da şu şekilde bir örnekleyelim. Diyelim ki class example olsun. İçini doldurmayacağım ya da dolduralım. I D olsun. Burada miras aldırmak için example'dan cat class'ını, normalde interface'lerde biz bu şekilde birden fazla interface'i bir class'a implementasyon yapıyorduk. Fakat inheritance'da sadece bir class diğer başka bir class'ı bir kere miras alabilir. Burada da zaten kızar da hata veriyor bize. Fakat onu da şu şekilde aşabiliyoruz. Yani parent class'ımız olan animal class'ına da example'dan miras aldırdığımız zaman alt sınıflar da en üstte olan base class'ımızın tüm özelliklerini almış olacak. Burada example'dan miras aldırdık. Burada da bakalım I D gelecek mi? Evet, geldi. Benim anlatacaklarım bu kadar bu dersimizde. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.